Evet, e, tekrar yasal uyarımızı hatırlataraktan başlayalım. Kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyerekten başlıyoruz. Doğan Holding. E, Doğan Holding'in burada bir fin, e, ters omuz baş omuz formasyonu vardı. Hedefi de on sekizdi arkadaşlar. Devam ediyor. Yani Doğan Holding e, hedefine devam ediyor. Trendinde bir bozulma yok. Yani şurada baktığımız zaman trendsel bir bozulma da yok henüz. Yani burada bir trend var. O trendini de yakalamış. Bu trend öncülüğünde devam ediyor. Güzel de bir e, tobo görüntüsü mevcut burada. Şöyle baktığımız zaman bir ters omuz baş omuz oluşumu söz konusu burada. E, hedef noktamız yaklaşık e, on sekiz on dörtler. E, yolculuk devam ediyor. Yani bu açıda doğal, Dohol'da bir sıkıntı yok. E, Tukaş tarafına bakalım. Tukaş tam gaz devam. Anlattık ama e, neredeyse bir haftadır Tukaş, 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 Tukaş. Böyle yedi defa diyeyim hadi. Tukaş, Tukaş, Tukaş diye diye dilimde tüy bitti. Ya kimseye alın, satın, tutun demedim ama Tukaş dedim. Herkesin takibinde olsun. İşte Tukaş fark. Daha buralar daha başlangıç. Ne olur Tukaş'ta şimdi? Şöyle bir çizim yapacak olursak Tukaş. Hadi diyelim buradan düzeltmesini yapsın. Al sana bir alım fırsatı daha. Tukaş daha çok yukarı doğru yardıracak arkadaşlar. Yani Tukaş'ta daha bunlar başlangıç. Tukaş tarafında bunlar başlangıç. Daha çok hareketler göreceğiz Tukaş tarafında. Evet. Şu anda dokuz yetmiş üçlük direnci var. Yani muhtemelen yarın orayı zorlar. E, kırarsa hızlı bir şekilde yol alır. Kıramaz ise buradan ufak bir düzeltme yaparak yoluna devam eder Tukaş. Evet. Şöyle formasyon hedefi ne olur burada kırılım gelirse yaklaşık on iki elliler olur arkadaşlar. on iki elli bandı Tukaş'ta e, gelebileceğimiz e, teknik hedef bölgesi. Güzel. Enka. Evet. Ağır abi. Enka. Şimdi bu Enka'yı, Tukaş'ı, e, onun dışında ne vardı? Binho. Sizlere anlattık. Mesela Enka benim e, burada paylaştığım hisselerden bir tanesidir. E, onun için diyorum ya size gelin arkadaşlar. E, burada e, WhatsApp grubuma dahil olmak için e, Desteğin Ağası grubuna girmeniz gerekir. Desteğin Ağası grubuna dahil olarak buradan WhatsApp grubuna da kendinizi ekletebilirsiniz. Şimdi mesela Tukaş kırk dokuz. Tukaş'ta hareket nerede başladı? otuz dokuzda kırdı. Onayını aldı. Daha sonra filama e, bayrak oluşumu dedik. Bu şekilde gitti. Yani bir sıkıntı yok Enka'da. Güzel de oldu. Enka tarafında bu yükseliş gerçekten güzel bir potansiyeldi. E, bu, bu potansiyeli yakaladığımızı düşünüyorum Enka'da. En azından endeksteki o çakılmada Enka'da e, o çakılmanın içerisinde görmedik. Fena değil. E, Binho, Bin Yatırım Holding mesela Binho. Yine ona da bakalım.
Bakın Binho'da şurada e, değerli dostlar üç yüz seksen sekiz üç yüz seksen dokuz bu bantlarda anlattığımız hisselerden bir tanesiydi. Ha, bu da tutundu. Yani en azından o endeksteki sert çakılmalarda bunlarda çok böyle çok uçuk e, inişleri görmedik. Yani burası da güzel. Durum bu arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizler de katıla dahil olarak kendinizi ödüllendirin derim. Ee, hani katıla dahil olarak fırsatları her daim yakalayın. E, mesela bizim burada taramalarımız var. Mesela hisse takipçilerimiz. Şimdi gelin onlara bir bakalım isterseniz. Mesela Senkron. Senkron'u da anlat anlata yani neredeyse bir hafta her gün Senkron'a baktık şu kanalda. Her gün, her gün, her gün. Bakın ne olabilir dedik senaryo. Bir trend var. Kırarsa devam eder dedik. Kıramaz dönerse elli sekizlerden destek alıp tekrar bu şekilde uçabilir dedik. O ne yaptı? Geri çekilmeyi tercih etmedi. Hep ileri hep ileri dedi. Kırdı geçti. Yani yapacak bir şey yok. Ha, burada aşağı doğru çakılmış olsaydı arkadaşlar bu aşağı doğru çakılmada e, güzel bir fırsat verirdi bize. Ama o fırsat olmadı. E, yukarı doğru direkt topukladı gitti senkron tarafına. Hacim halen kuvvetli. Hacim tarafı. E, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor burada. Mesela başka ne var böyle baktığımız hisse takipçimizde? Hemen ona da bakalım. Mesela bu dört saatlikte günlükte bir kırılım var mı ona bakalım. Mesela Selçuk Ecza, Tınaztepe. Hemen bunlara bakalım. Selçuk Ecza'ya bakalım şimdi. Evet, Selçuk Ecza yine anlattığımız sizlere e, çok dil döktüğümüz hisselerden bir tanesi. kırk sekizlerde bir kırılım gerçekleştirdi. Bakınız devam ediyor. altmış üçlere kadar yolu var. Sonrası buraya geldiği zaman tekrar bakılır buna. Tekrar bakılır burada. Görüntü güzel. Halen olumlu e, burada Selçuk Ecza. Diğer hissemiz Tınaztepe'ye bakalım şimdi. Evet, bu da aynı şekilde sizlere aktardığımız işte Tobo formasyonundaki hisse dedik. Yoluna devam ediyor. Tınaztepe'de de hiçbir sıkıntımız yok. Evet, burada da hiçbir sıkıntı yok. Evet, tarama hisselerimiz gerçekten güzel gidiyor arkadaşlar. Mesela hedef yetmiş bir ortalama. Hedef yetmiş bir Tınaztepe'de. Diğer hisseye bakıyoruz. Meditera tıbbi malzeme diyelim hemen. Evet, bakınız. Ne anlatmışız burada size? Majör kırılım gerçekleşmiş. Onay almış arkadaşlar. Daha, daha ne yapsın burası? Bakın burası onay almış. Şimdi yolculuk ne olacak burada? Şu seviye kırıldığı takdirde yaklaşık otuz, otuz dokuzlar kırıldığı takdirde buranın katlaması şeklinde gidecek yani. Yani buranın katlaması şeklinde gidecek. Ya bu da ne demek olur? Ortalama şöyle bakacak olursak kırk yedi yetmiş elli iki altmış şeklinde devam edebilir. Teknik anlamda görüntü bu.
Evet. Meditera tıbbı malzemedeki görüntüyü bu şekilde aldık. Hidropar. Mesela çok anlattım Hidropar'ı da. Çok anlattık. Alın size Hidropar. Yani bir hisseyi şu desteğini de almayıp da nerede alacaksınız? Bir destek, iki destek, üç destek. Kardeşim al işte burada keyfine bak işte. on dört seksenden on dört doksandan alan al işte burada musmutlu hayat yaşıyor şu an. Evet. Önemli olan işte bu desteklerde bu hisseleri yakalayabilmek değerli dostlar. Evet. Engin Bey demiş ki hocam tamam bakalım. K L G Y O. Evet güzel. Teşekkürler büyük harfle hisseyi yazdığınız için. Evet beni yormadan bu şekilde büyük harflerle yazın arkadaşlar hisseleri. Evet Kiler tarafındaki durum nedir? Şimdi Kiler'deki durum. Geçmişten gelen bir tepe noktamız var. dört yirmi tam buradan destek buldu. E bir de şu var. Artık Fibonacci seviyelerine sıfır altı yüz on sekiz bandında hareket ediyoruz. sıfır altı yüz on sekiz bandında hareket ediyoruz. Ha burayı kırsa ne olur? Hadi piyasa kötü gitti. üç yetmiş. Ha buradan üç yetmiş ya da dört elli birlerden dönebilir. Ha şu var, nereden döneceğini bilmiyorsun. Ha, ne yapacaksın? Risk alacaksın. sıfır altı yüz on sekiz. Yani bu bölgeler tercih edilebilecek bir bölgedir risk alarak. Yani dirence kadar taşırsın. Direnci kırarsa bir daha ekleme yaparsın. O şekilde gider. Bu sistem bu. Yani şu anki görüntü e, sıfır altı yüz on sekiz bandında hisse takibe değer. Takibe değer. Yani sıfır altı yüz on sekiz bandına gelen hisseleri arkadaşlar radarınıza alın her daim bakın. Her daim bu hisseler radarınızda olsun. Evet. Güzel. Evet. Şurada bir iki, bir iki hissemiz daha kalmıştı. Ee, ona da bakalım. Despek. Evet, Despek bilgisayara bakalım şimdi de. Alın size Despek. Bütün bunlar bakın çizimle hepsi yerinde. Ne anlatmışız? Düşeni kırmış. Konsolidasyon demişiz. Yaptı. Fırsat dedik. Burası mal toplama bölgesi dedik arkadaşlar. Malı burada topladılar, sürdüler. Ve halen de devam. Hacim güzel. Ha burada bakın R S I tarafında ve e, gerçi hissenin kendisinde de var. Bir direnç noktası var. Buraya dikkat edeceksiniz bakın. Özellikle oyuna girmek isteyenler şu anda mesela ben Despek'e girmek istiyorum. Ne yapmam gerekir? elli nokta seksenin üzerinde bir kapanış görmen gerek. Pardon. elli bir nokta, e, kaç burası? elli bir nokta altmış beş. Bunun üzerinde bir kapanış görmen gerekir ki oyuna gir.
Burası önemli artık. elli bir altmış beşin üzerinde kapanış gelmeden burada hamle yaparsanız risk taşıyabilirsiniz. Buradan bir baktınız hop aşağı doğru geri çekilme. Burada alanlar bir satar sonra tekrar topuklar. Şu şekilde hareket devam edebilir. Ya burası kritik eşik. elli bir altmış beş kırılırsa da şurası devreye girer arkadaşlar. elli dokuz. Evet. Şu anki görüntü bu. Evet. D G T. Evet, Datagate. Rica ederim Engin Bey. Al işte bir Datagate hissesi. Bizim hep bu taramalarda olan hisseler. Bakın düşeni kırmış, onayını almış, yoluna devam ediyor. Bir sıkıntısı yok Datagate'in şu anda. Daha hareket yeni başlıyor. Çoklu indikatörlerin hepsi yeni alım üretmiş. Burada bir problem yok şu anda. Datagate tarafında bir problem gözükmüyor. Fena değil. Evet. Datagate güzel. Şimdi şuradan bir e, şöyle bir iki saatlik falan varsa ona bakalım bir ya tarama. Şöyle iki saatlikte bakalım taramalara. Afyon ve Barma. Şimdi iki saatlikte düşen kırılımı vermiş. Bakalım nasıl vermiş, bir değerlendirelim Afyon'da. Evet, işte bu. Veriyor arkadaşlar, veriyor. Düşen kırılımların milimetrika çözüyoruz burada. Evet. Şuradan al, hiç fark etmez. Çizgi grafik al, düz grafik al. İşte düşeni kırmış iki saatlikte. Evet. Afyon'a şöyle günlüğüne bakalım bir de. Şimdi Afyon tarafında şunu söyledik. E, güzel bir fincan kulp görüntüsü var. Geri çekildi, olağanüstü bir hal. Buradaki artık o sert düşüşü kabul etmiyoruz. O bizim ilgi alanımız dışında fake bir hareket. Şöyle baktığımız zaman formasyon anlamında da Afyon'da arkadaşlar yirmi nokta altmışlar yani yirmi birler buradaki teknik hedef olarak gözüküyor. Afyon tarafında bir sıkıntımız gözükmüyor. Oldukça şık bir görüntüsü var Afyon'un. Evet. Şık bir görüntüsü var. Yoluna devam. Evet. Afyoncular yani sıkıntı gözükmüyor. İyisiniz hadi. Evet. Başka başka böyle bakabileceğimiz diğeri neydi? Barma. Evet. Barem ambalaj. Barma.
Evet, açılırsa hemen tekrar bakalım. Şuradan tıklayalım. Bakın işte Barma. Daha ne? Yani ne, nereden alacaksın bu hisse? Al sana bir dönüş noktası daha. Evet, olay bu. Barma'da sıkıntı yok. Görüntü güzel, teknik güzel. Ee, bir simetrik üçgen görüntüsü var. Bu simetrik üçgen görüntüsü içerisinde ben kırılıma odaklanırım. Kırılım nereye veyahut da destek dönüşü nereden ona bakarım. Destek dönüşünü gerçekleştirmiş. İkili dipte yapmış. on yedilerde güzel bir fırsat vermiş. Şimdi yirmi bir yirmi iki bu hissenin teknik hedefi arkadaşlar. yirmi bir yirmi iki bu hissenin teknik hedef bölgesi. Evet. Durum bu. Barma'da güzel. Evet. Yeter olsun arkadaşlar ya bu kaç ne kadar oldu? Epey oldu. Rica ederim.